Merhabalar dostlar. Bugün sizlerle Ramazan'a yakışır bir lezzet yapacağız. Humus yapacağız. Bugün pastırmalı yapacağız. E, sade de yapıyorum ben. Pastırmalı da. Eğer pastırmanız yoksa sucuğu çok ince bir şekilde dilimleyip e, hafif şöyle bir tavada çevirip onu da kullanabilirsiniz. O da çok güzel oluyor. Evet, bunun için neyimiz var? iki su bardağı nohutum var. Haşlanmış bunlar. Benim genelde Ee, evde nohudu paketle durdurmuyorum. Aldığım anda hemen haşlayıp buzluğuma atıyorum ve her an elimin altında oluyor. Evet, iki su bardağı e, nohutum var. iki yüz elli cc'lik bardaklarım. E, çay bardaklarım da yüz yirmi beş e, cc'lik. E, bir çay bardağı sıvı yağım var. Yarım çay bardağı limonum var. Bir buçuk limon benim bu. Yarım çay bardağı oldu. Bir çay bardağı da tahinim var. Bir e, çay kaşığı kimyonum var. Tuzum var, gerektiği kadar kullanacağım. E, iki diş de sarımsağım var ve e, gerekirse sıvılık durumuna göre de kullanacağımız suyumuz olacak. Evet, şimdi yapımına geçiyoruz. Evet, hemen nohutlarımı koyuyorum. Bütün malzemelerimi koyacağım. Pastırma hariç tabii. Onu üzerinden e, hafif kızartıp öyle dökeceğiz. Kimyonumu koyuyorum. Tuz oranı tabii size kalmış veya bu baharat oranı. Şöyle tuzumu da koyuyorum. Ne kadar isterseniz o kadar koyabilirsiniz. Sarımsağım vardı. İki diş, onları şöyle birkaç parçaya böleceğim. Bu da size kalmış. Çok fazla sarımsak kullanmıyorum diyorsanız bir diş koyabilirsiniz. Evet. Tahinimi de hemen koyuyorum. Evet, bu kadar.
Evet, şöyle kıvamını göstereyim size. Biraz yoğun oldu. Ben şu ölçüdeki çay bardağımla yarım çay bardağı da su ilave ettim. Onu çekmeyi unutmuşum. Yarım su bardağı da su ilave ettim. Ve kıvam şöyle gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Lezzetine de baktım. Ölçüler bence yani bizim damak zevkimize göre tam kararında, dışarıda yediğim humuslara göre de. Evet, bunu tam bu ölçüyle deneyebilirsiniz. Harika oldu. Evet, şimdi e, pastırmamızla sunumumuza geçeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pastırmalarımızı az bir yağla kavurdum. Çok az bir de kırmızı toz biber ilave ettim. Ve şöyle süsledim. Eminim siz daha güzellerini yaparsınız. Evet, bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkürler. Afiyet olsun.